Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte karlarımı nasıl yaptığımı anlatacağım. Gördüğünüz üzere bir kardan bir şapkasını yaptım. Ve ne?
Karları nereden topladın? Karları nereden topladın?
Arabaların üstünden.
Arabaların üzerine mi?
O da burada arkadaşlar. Almayı unutmuş evde. Şimdi artık böyle bir çözüm.
Çok güzel olmuş. Şunlar ne? Alttakiler. Onlar nereden buldun?
Bunları mı?
Şu. Onlar nedir? Düğmeye benzeyen.
He, taş olarak. Bu da şey kabuğu, fındık.
Ha, yerden mi buldun?
Evet.
Taş, taşa benziyor.
Yok, fındık kabuğu.
Diğerleri taş herhalde. Ağaçtan burun yapmışsın.
Hı.
Oo. Güzelmiş.
Evet, çok güzel.
Sonra ne yaptın peki? İki, iki parça halinde mi?
Sonra arkadaşlar çok şapkasını yaptım. Böyleyken yaptım. Şimdi yine yapayım arkadaşlar.
Tamam, şapkasını yap.
Tamam.
Kar da yağıyor bir taraftan. Oo.
Yok mu?
Hı?
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Yalnız beresini biraz daha uzun yapsana. Böyle Karadenizli beresi gibi.
İyi misiniz? Şeyi çocuklarına gönderdim.
Olmadı arkadaşlar. Diğer olması lazım.
Nil, çok fazla kar yağmaya başladı. Bakar mısın?
Evet.
Oo. Kaçalım mı? Çok da esiyor.
Ee. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Tamam, şimdi ne yapıyorsun kardan adamı?
Şapkasını yapacağım.
Yap bakalım. Yalnız onlar ısırgan biliyorsun değil mi? Buna elini yakar.
Evet. Ama eldiven olduğu için sorun yok. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay. Kardan adam. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.